Arkadaşlar merhaba, Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir misafirimiz var. Çok uzakta oturmuyor, komşumuz ama ileride. Şurada bir yerde oturuyor, evi seçemedim. Hoş geldin abicim.
Beyaz ya. Hoş buldum abi.
Şöyle seni bir tanıyalım.
İsmim Caner. Soy ismim Maden. Sinopluyum.
Evet. O kadar.
Aynen. 15 yaşındayım abi.
Şu maden ailesinin yeğenisin sen.
Aynen.
Baskacı, bangocu. <laughs> Aranız nasıl? Amcan mıydı Ömer?
Bayram abi. Yok Ömer abi.
Bayram mıydı? Ha pardon.
Bayram amcam.
Karıştı ha. Bayram'ın yeğenisin değil mi?
He.
Evet. Arkadaşlar şimdi arkadaşımız bizi ziyarete geldi. Biz konuşurken şöyle bir tane Mardin indi. Ben de dedim ki hazır gelmişsin. Hoş gelmişsin. Şu an yabancı olduğu için bizim kuş hemen sulanmaya başladı. Yakala al götür senin dedim arkadaşlar. Kaçak yakalama challenge yapacağız. Lafı fazla uzatmadan hazır kısmetinle geldin. Buyur abicim, kuş senin. Madem kuşçusun, pek gitmeye de niyeti yok onun. Bugün buna benzerini hop. Lan gitmeye niyeti yok dedik, şimdi giderse. Bak bu <laughs> diğer kuş da ona sulanacak.
Üste kalkıyor.
Evet, niyeti yukarı kalkmak. Marifetini göster. Zaten yakalasak da bir arkadaşımıza verecektik. Kısmet senindir. İstersen kümese sok, al. Bakalım arkadaşımız yakalayabilecek mi? Hediyesini alabilecek mi?
Aşağı inse daha bir şey değil de.
Şu fırça var ya, fırçayla it. İnecek zaten. Evet, indi arkadaşlar.
Kalkacak. Sete kalkacak.
Yem at istersen.
Yemlik nerede?
Yemlik bak şu köşededir. Fazla acele etmeyelim. Biz de süremizi dolduralım. 10 dakika süremiz var. Bu ara... Aha çıkacak. Arkadaşlar şarjım da az ama neyse. Powerbank'ım var. Takarım. Kuş hiç ürkek gibi durmuyordu ama sen yakalamaya... <laughs> Ürkek gibi durmuyordu. Sen yakalamaya çalışınca... Heh. Kümesin önüne at. Kümesin. Dal ya dal. Dalamaz mısın?
Almasa alırsın da.
Set biraz geniş olsa yem atardın ama.
Yüksek de abi.
Onun altı mı şiş? Dal. Ha. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım nasıl bir şey. Şimdi Serhat olsaydı yorumlardı. Sen ne kadar anlıyorsun kuşlar?
Vallahi diş aynı Ali abi gibi işte.
Ali abin gibi yorumlu o zaman.
Bakalım. Yavru da yavru kızması dişi.
<laughs> Yavru kızması. Bana baya bir yetişkin gibi geldi ama. O niye tüyleri kabarık orada?
Pörtlemiş lan o yumurta.
Şişmiş biraz aynen abi.
Dişi mi bu?
Yumurtadan
Yeni mi çıkmış acaba?
karnı tok hatta.
He?
Karnı tok.
Karnı tok.
Hı hı.
Oyuncu öyle artistik yapıyordu. Marka falan var mı ayağında? O bileklere bak. Bileklere de takıyorlar şimdi de moda bilek olmuş.
Yok abi.
İyi. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim?
Eğer kalkarsa oynar.
Kalkarsa oynar. Kalkamazsa.
Kalkamazsa oradan aşağı düşer.
<laughs>
Ali abinin verdiği ön tepeyle vururum ben bunu.
Sen
Yavru ona vururuz.
Ali abin daha önce beyaz mıydı?
He.
İşte Şükrü bak arkadaşa gitmiş senin beyaz ön tepe.
<laughs>
Şükrü diyor ben Ali'ye diyor beyaz ön tepe Mardin verdim diyor. Ben geldim yok. Aliler de söylemiyor. Ulan diyor alırken söylemiyorsunuz, verirken diyor bütün aleme yayın yapıyorsunuz.
Bir tane ön tepe verdi, bir tane daha bir şey verdi de hatırlamadım. Ha yavru yavru bir tane de yavru verdi.
Demek sen... Ha, sen bizim kuşlara yabancı değilsin o zaman.
Yok abi tanıyorum biz.
Kaç kuşun var?
16 tane var.
İyi. Eminle mi besliyorsun sen?
Ehe. Küçük ayda.
He, buraya geliyor gidiyor arada.
O geliyor aynen.
Cumartesileri genelde geliyor. Arkadaşlar ben denk gelmiyorum.
Cumartesi günleri geliyor. Benim ama komple geliyor. 4'te geliyor. Şimdi beraber gelmiş biz aşağı.
4'te gel.
Annesi aradı beni Emin nerede diye. Emin aldı. Götürdü annesi işte.
Yusuf Yusuf etti gitti.
Ehe.
<laughs> Küçük kardeşimiz var Emin. Daha önce buraya gelmişlerdi 4-5 arkadaşıyla videosunu çekmiştik arkadaşlar.
Lollipop çetesi.
<laughs> Evet.
Ben izliyorum abi tüm videolarını. Ha şunu bile izledim bak aynı kuyruk var ya orada bir tane.
Evet.
Serhat abi direkt yapıştırmış.
Serhatlar yakalamış ben yokken. Onu diyorsun değil mi?
Ehe. Murat abi.
Evet. Muhteşem Üçlü'nün kaçağı bugün yayınladık.
Şuraya bir tane daha Arap bir şey inmişti. Onu aldılar mı?
He?
Videoda bir tane Arap inmişti şuraya. Onu aldılar mı acaba?
Arap. Arap yok.
Dolapçı dolapçı he dolapçı.
O videoda inen gelmedi. O videodaki kim? Sadece o videoda o şeyi yakaladılar. Ayna kuyruğu yakaladılar.
Kısmetimizmiş.
Kısmet nasip bak geldim. Biz konuşurken arkadaşlar kuş geldi. Kondu oraya. Bugün bir tane geldi. Sen videoda görürsün. Yayınlamadık tabii. Burada takla attı. Tam düşecekti. Bir martı geldi. Martıdan ürktü gitti.
Benim abi. Benim.
O kuş senin miydi?
Aha benim, ben oradan izliyordum. Keşke ise dedim. Dua ettim o kuşun. Hatta eşi bile vardı.
Kaçırdın mı peki? Gitti mi?
Kaçırdım. Buraya bir yere gitti.
Hadi ya.
Gelmedi. Sağlık olsun.
Arkadaşlar bakın. Bu videodan önce yayınlayacağız. Biz çok uğraştık insin diye inmedi.
Ayağında da yeşil marka vardı.
Valla markasını görmedim o kadar. Belki videoda belli olursa onu bilmem de. Sen izliyor muydun o vakit?
He izliyordum ben oradan.
Ali abinin numarası yok muydu arasaydın?
Var. Vardı.
Arasaydın o kuş.
Murat abi de arayacaktım. Tam arayacaktım. Dedim abi kuş oraya doğru gidiyor gelmez.
O Mardin'in kaçtı, bu Mardin geldi o zaman. Ama bu o kadar iyi değil gibi.
Aynen. Bunu zaten direkt damızlığın oraya atar.
O güzel oynuyordu çünkü.
O bir de takla sesi fazla olmuyordu. İki kere kalkınca havaya altı altı.
Bilmiyorum valla, videoda ben izleyeceğim tekrardan edit yaparken.
Benim bir tane daha şöyle var işte. Onun eşi, bunun kaçıran abi bunun eşiydi.
Ha. Sen kaç gündür sendeydi kaçırdın?
Vallahi 2 haftadır bende.
2 haftadır ama bu Mardinler öyle ya. Biz de geçen Ali kaçırdı ama bizim üstümüze atmaya çalışıyor. Aynı çok güzel oyunlu kuş vardı. O atmacaya kelebeği kaptırdığı gün onu da kaçırmış. Yana yana diyor ki yok ben görmedim siz yaptınız falan filan ama biz o kuşu uçurmadıydık. Günahımızı alıyorsun Ali. Evet arkadaşlar böyle kısa bir kaçak videomuz da oldu. Arkadaşımızın kısmetiymiş. Her zaman diyoruz kısmetten ötesi yalan. Bakalım havada kararıyor zaten. Kaçak gelmez zannedersem.
Öyle deme abi, ben daha dün 6.30'da kaldım ben, yapma.
Baya... Vallahi bilmiyorum, bazen biz üşüdük. Bugün baya bir video çektik. Baya action'ımız oldu. Bakalım arkadaşlar. Az daha takılalım arkadaşlar. Eğer bir action'ımız olursa devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar ben videoyu açana kadar kuş indi. Bir tane Arap ama ne Arap? Biraz kırgına benziyor. Dostum sen kuşçusun, bu ne?
Vallahi abi gelmeyecek gibi gözüküyor da kelebek.
Kelebek mi?
Aynen.
Çok şey, Ali bunu görse bunu kümesten atar, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar
Gelmeyecek ki.
arkadaşımız kuşları biraz uçurayım falan abi dedi. O muhabbet olurken geldi attı buraya kendini. Ama çok kırgın. Abi bu ben sana söyleyeyim mi? <laughs> Bunu da al götür.
Bunu da Emin'e veririm abi.
<laughs> Emin mi?
Emin var ya küçük.
İşte. He, bak arkadaşlar işte kuşçuluk böyle bir şey. Kendi aldı. Hasta olduğu için vereceksin değil mi Emine? Çakal. <laughs>
Abi kaç tane kuş verdim kaçırmış yapar sana.
Kaçırmış mı? Nasıl olsa kaçırıyor. Bu kaçmaz diyorsun. Abi bu rahat alırsın ya bunu.
Kaçmaz en azından.
He?
Alırım, alayım mı?
Hiç kımıldamıyor ki. Bence al. Alamazsan kepçe var orada. Arkadaşlar kuş sanki huzur içinde ölmek için gelmiş buraya. <laughs> Harbiden de öyle oldu. <laughs> Boncuğu var. Markası yok. Bugün arkadaşlar hasta kuşları attınız mı? Ne yaptınız?
Karnı aç.
Aç mı?
Hı hı. Hem de kurt gibi.
İyi bunu.
Kanatlarını da açmıyor baksana.
Bu nasıl uçmuş gelmiş? Buradakilerin birinin olabilir ha. Sen tanıyor musun buradaki kuşçuları?
Yarısını tanıyor.
Yarısını tanıyorum. İşte.
Sizin gibi işte Murat abileri falan tanıyor Emin'i.
Ha, Murat'ın değildir zaten de. Şükrü'nün hiç değildir.
Dişi abi bu da. Bu da dişi.
Şükrü'nün hiç hiç değildir. Dişi mi?
He, bu da dişi.
Abi o zaman şöyle yapalım. Sen zaten bir tane o Mardin'i sana vermiştik. Sen buna eminin olsun diyorsun.
Aha, bu Emin'in zaten. Emin'in nasip.
Tamam. Öyle yapalım o zaman. İyi anlaştık.
Evet arkadaşlar, akşam üzeri iki kaçağımız oldu. Arkadaşımız kendi eliyle yakaladı ama bir tanesi dediğim gibi huzur içinde ölmeye gelmiş sanki buraya. Biz kuşları uçururken geldi, kendini attı oraya. Ben kamerayı açana kadar zaten orada tünedi kaldı.
O nereden geldi acaba bu?
Ya şu taraftan geldi ya, bir damdaydı gördü geldi. Bazen şu şey çatılara konuyorlar biliyor musun? Yani muhtemelen şu çatıya falan atmıştı kendini. Oradan buraya geldi. Yani öyle uzun soluklu uçacak bir kuşa benzemiyor. Değil mi?
Damdan dama gelmiştir ya bu.
Öyle gelmiştir. Marka yok. Boncuk var. Kısmet nasip arkadaşlar ama hasta ya inşallah ölmez. <laughs> Emin kardeşim sana da selamlar sevgiler. Yani hasta olduğu için değil. Ha, yanlış anlama, onun için vermiyoruz. <laughs> Sen bak.
Bunun kuyruğu kırılmış abi. Bende de var aynen.
Hadi canım.
Kuyruğu kırılmış.
Ondan mı?
Hı hı.
Nasıl geldi böyle? Uçabiliyor mu kuyrukla?
Bende var bir tane yine. Buna verirsek kanadını kaldırabilirse gelir buraya. Niye gelmesin? Ben kanada bantlı kaç tane kuş kaçırdım.
Kanadı bantlayla da kuyruğu bilmiyorum. Çok o kadar bilgim yok. Biri mi basmış acaba?
Bence öyle olmuş da bak kaldırıyor bak. Görüyor musun abi? Acıyor. Fazla yıpratmıyor.
Zorlama o zaman.
Hı hı.
Tamam, biz videoyu sonlandıralım. Sen de onu ama Emin onu iyice mahveder. Bence Emin'e verme.
İğnesini vururuz. Ne olursa olur.
Var mı yine?
Var var.
Gerçi senin amcan falan bilir o işleri.
Amcam var ya benim.
Hı?
<laughs> Benim amcam var.
Yani bugüne bugün usta kuşçusu var. Bayram Maden miydi?
Bayram Maden.
Bayram Maden abimize de saygılar sevgiler bu arada. İnşallah bakar. Evet arkadaşlar, akşam videosu böyle oldu. Arkadaşımız ziyaretimize gelmişti. İki kaçağımız oldu. Vallahi arabı ben de pek...
Ben de pek nasip.
<laughs> Aman o düşüp düşüp geliyor da akşam üzeri düşmesin.
Ağır.
Akşam videomuz oldu. Hafta sonunun son videosu bu. En son en son en son da yayınlayacağım bunu. Baya bir sürecek yani bu. Belki 2 haftayı bulur, ben sana söyleyeyim bunu yayınlamam. Yedekte baya bir videom birikti. Size iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.